Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün efsanelerin efsanesi, dedelerin dedesi Ford Cargo 2520 ile birlikte yine çok zorlu yollarda süper bir nakliyat yapacağız. Ağzına kadar Adana karpuzu yükledik, yanaklı lastiklerimiz, telli farlarımız, efsane bir Ford Cargo var bugün önümüzde arkadaşlar. Sırf araba güzel gözüksün ve siz bir beğeni atın diye arabayı buraya doğru çevirdim. Normalde ben arkaya gideceğim. Buradan nasıl döneceğim bilmiyorum. Şimdiden şöyle bir beğenileri bırakmayı unutmayın. Motor sesini dinleyin abi. O nasıl bir ses? Kükrüyor maşallah ya. Bu arabanın eski sürümünü kullanıyordum ben. Yeni sürümü çıkmış arkadaşlar. Sesi, fiziği falan efsane olmuş. Bu arada şu dingileri ben bir yere koyayım. Buradan dönene kadar biraz uğraşabiliriz. Ulan boşu boşuna kendime iş çıkarttım ama bence bir beğeni... Bak buradan dönersem bir beğeniyi hak ettim arkadaşlar bence. Buradan dönersem bir beğeniyi hak ettim. Bir saniye. Allah. Lan oğlum. Yavaş. Tamam. Başarabilecek miyiz? Yavaş. Fizik falan çok iyi değil mi ya? Araba çok yüklü ama arkadaşlar. Az ileride rampalar da var. Rampalardaki Ford'un performansını merak ediyorum ama boşuna dememişler. Oğlum bu ne lan? Arabanın içi çok karanlık geldi bana bir anda. Abi ama bu nasıl bir motor sesi ya? Oha. Buradan iner mi bu kamyon? Yavaş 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 sığamadık. Yola sığamadık abi. Bir dakika. Yola sığamadık ki. Sakin sakin. Birinci viteste saldım gidiyor abi. İkiye bile atmıyorum arabayı. Fren tutmuyor zaten. Arka lastikler kilitledi. Fren tutmuyor. Yol bayağı bir dar arkadaşlar. Burada karşıdan bir tır kamyon gelse ne yaparız bilmiyorum. Rampaya sağlam girdi. Bir dakika. Yok 2'yi yemedi abi. Çektim bire burada. Dip gaz çıkıyorum. Allah ne verse Ford'um benim, Allah'ına kurban senin be. Bırakır mı sizce bugün Ford bizi rampada arkadaşlar? Videonun sonunu izlemeden yorumlara çökmeyi lütfen unutmayın. Benim bugün Ford'a güvenim tamam. Aracın içi biraz karanlık geldi bana ya. İçi de gerçek Ford Cargo ile birebir diye hatırlıyorum ben bu arabanın. Baksanıza Ford'dan başka bir kamyon sizce burayı böyle tırmanabilir mi arkadaşlar? Ford'dan başka bir araç var ya şu anda büyük ihtimal aha şu şeyde iyi ağacın orada falandı yani, öyle söyleyeyim ben size.
Dağların lordu, yolların Ford'u arkadaşlar. Eski Fordçulardan kim kaldı yani? Fordçu Aykut diyeyim, beni hemen tanırlar sağda solda. Bir dakika, karşıdan bir otobüs geliyor. Bu yollar çok tehlikeli ya. Yani burada bana bir değse abi ben uçtum aşağı. Video bitti yani. Kalk git ondan sonra. Kim geliyor? Astor Turizm'de Konya Ereğli geliyor. Arkadaşlar var mı aranızda Urfalı ve Konyalı? Astor Urfa'nındı değil mi ya bu arada? Ben Urfa diye hatırlıyorum. Yavaş. Yavaş. Konya Ereğli. Yavaş. Yavaş abicim. Fren tutmuyor. Fren tutmuyor. Allah'ın cezası. Allah'ın cezası. Beni atacaksın aşağı beni. Beni atacaksın aşağı. Allah'ın cezası. Fren tutmuyor zaten. Dur. İstop ettim. Heh. Arkadaşlar inanılmaz bir sürüş. Bir dakika. Astor Turizm sen bari yapmasaydın be. Ulan arkadaşlar ne demişler? Türk Türk'ü gurbette pardon. Pardon bir saniye. Bizimkiler yine bizi gurbette öptüler sağ olsunlar. Abi buradan geçmez ki bu araba. Gözünüzü seveyim. Bana bir yol açmanız lazım. Ben nasıl geçireyim buradan bu arabayı ya? Oo, bunlar var ya harbiden dayaklıklar ha. Dur bakayım alabilecek miyim? Az bir şey. Aha gidiyor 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 gidiyor. Yavaş yavaş. Yok alamadım abi. Bir saniyesi yol sıkıştı. Buradan kurtarmak için elimden geleni yapıyorum. Dingilleri de koydum yere. Askıda kaldım ben ya. Heh. Heh, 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 heh. Hayır hayır hayır. Buraya doğru buraya doğru buraya doğru. Hadi. Hadi başarabiliriz hadi. Tamam. Çok iyisin be. Vallahi çok iyisin ya. Bu nasıl bir geçişti oğlum? Anam dur lan direksiyon gitti. Öyle bir geçiş yaptım ki. Yemin ederim direksiyon kafayı yedi. Bir dakika arkadaşlar. Oyun bile inanamadı yaptığım bu geçişe. Direksiyon bile inanamadı yaptığım bu geçişe. Bir saniye. Bak ön teker yine gitti. Bir dakika. Abi direksiyonun yüzüne oldu ama halledeceğiz. Halledeceğiz. Allah Aykut Küçük Çeti bizim bu problemlerden nasıl kurtulduğumuzu çok iyi biliyor. Çok iyi biliyor. Bu problemler bizi vız gelir tırıs gider arkadaşlar. Ya şuradan kurtulmak gerçekten bence büyük bir meziyet yani arkadaşlar. Kendim diye söylemiyorum. Hani burada başkasının da kurtulduğunu görsem tebrik ederdim yani. Ne yalan söyleyeyim. Orada tek tekeri aşağı indirdik abi. Astor'un yanından geçişimiz çok iyiydi özellikle. Trafik fena sıkıştı çünkü orada.
Aşağıda inanılmaz bir kalabalık var. Şu yollara bak abi. Birazcık galiba basmamız gerekecek ama arabayı da çok salamıyorum. Kasa çok yüklü çünkü ağzına kadar dolu. Brandaya kadar dayandı bizim karpuzlar. O yüzden dur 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 dur. Sen dön abi, sen dön, ben ondan sonra döneyim. Dön dön dön, bekleme yapma. Bekleme yapma. Geç abicim, geç abicim. Sizin ne işiniz var bu yolda bir bilsem ya. Ulan hadi ben buradaki evlere, buradaki millete karpuz taşıyorum. Sizin ne işiniz var bu yola, insan isteyerek girer mi abi ya? Yavaş yavaş yavaş. Önümü görmüyorum ki abi. Siz gerçekte yine de böyle salmayın bu kamyonu arkadaşlar, rampa aşağı doğru. Ne olur ne olmaz. Bir anda aha şu evin çatısında bulursunuz kendinizi yani. Ben uyarayım. Ben uyarayım, gerisi size kalsın. Maşallah Ford veriyor hakkını ya. Dizel Ford. Arkadaşlar bu Ford 25-20'ler gerçekte de böyleymiş. Çok iyi rampa çekiyorlarmış yani. Eski kamyonculardan kim kaldı? Bakın herkes oha patiye sarıyor lan. Maşallah dediğim her zamanki gibi şaşırtmıyor. Patiye sarmaya başladı bizim araba ama ona rağmen çıktı ya. Ona rağmen çıktı arkadaşlar. Dedemin Ford'u affetmez hiçbir zaman. Dedemin Ford'u affetmez. Yavaş, sakin. Oha, ilerideki yolu görüyor musunuz? Bayağı kıvrımlı bir yol var orada. Direksiyonda biraz boşluk var arkadaşlar. Eski araç olduğu için maalesef direksiyonda birazcık boşluk var. Onu da ben dengelemeye çalışıyorum. Oha, burayı çıkar mı bu kamyon abi? Dur bakayım. Yo. Nasıl bir rampa lan? Patiye sardı. Bir dakika. Başarabiliriz. Dayıcım dayıcım dayıcım, çekil arkamdan. Çekil arkamdan, çıkmıyor. Çekil. Çekil arkamdan, çekil. Bir saniye. Hafif bir debriyaj tokatlıyorum. Bir saniye. İstop etti. Yapma be. Dingilleri kaldırdım. Arkadaşlar yüklü arabada dingil kalkar mı sizce? Yorumlarda belirtelim.
Lan atlata zıplata hadi. Allah istop etti. Fren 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 tutmuyor, fren tutmuyor, fren fren. Fren abi dur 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 dur. Dur başarabiliriz, başarabiliriz. Ne zorlandı la. Oy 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 vallahi patıya sardıra sardıra son bir rampada abi. Son bir rampada araç hararet yaptı arkadaşlar. Zirvede dinlendirmemiz gerekecek. Hararet çubuğu tavan şu anda. Burayı çıktıktan sonra dinlendirmemiz gerekecek arabayı. Hararet çubuğu. Dur dayıcım dur, dayan dur, seni kurtarmaya geliyorum dur. Abi dingileri kaldırıyorum ben yine. Oh tamam. Anam. Anam ne oldu? Bak bir saniye, direksiyon yine kafayı yedi. Arkadaşlar. Kamyona direksiyon bile dayanamadı valla. Dur geldim, dur dayıcım bekle beni, seni kurtaracağım oradan dur. İstop etti. Abi kaldık burada ya maalesef. Maalesef kaldık burada arkadaşlar. Evet çalışmıyor. Çalışmıyor bir saniye. Arkadaşlar motor arıza verdi. Bu yayınımızın burada sonuna gelelim. Dede Ford'da yolda kaldık. Bizi izleyen, destekleyen, bizimle olan, bizimle kalan herkese çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşünceye dek beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.